Merhabalar arkadaşlar. Orijinal yayınlarından harika bir polinom sorusuyla beraberiz. Tam sınav ayarı bir soru. Arkadaşlar lütfen herkes yanına boş bir kağıt ya da kitaptan yanına boş bir yer ayarlasın. Farz edin ki A Y T sınavında böyle bir soruyla karşılaştınız. Size üç dakika veriyorum veya en fazla beş dakika veriyorum. Ee, bir herkes denesin bakalım. Ben de başlıyorum. Hacmi x küp artı beş x artı k litre olan bir bidondaki sıvının tamamı bir tanesinin hacmi x eksi iki litre olan özdeş kaplara tam dolacak şekilde boşaltılırsa son kaptaki suyun hacmi yirmi bir litre oluyor. Bidondaki sıvının tamamı bir tanesinin hacmi x eksi bir litre olan özdeş kaplara tam dolacak şekilde boşaltılırsa son kabın tamamen dolması için kaç litre sıvı gerekir? Şimdi arkadaşlar bildiğimiz bir yerden başlayayım. Sallıyorum. Px diye bir polinom olsun. Diyelim e, her birini m'ye böldük. Ax olan bölüm olsun ve kalan k olsun. Yani bir, bir fonksiyonu bir şeye böldüğümüzde hani böyle biliyoruz bir polinomu. Ben de buna benzer yapacağım. Zaten aynı mantık, aynı şeyi yapacağız. Şimdi arkadaşlar, şimdi x küp artı beş x artı k olsun polinomumuz. Neye bölüyoruz? Hacmi x eksi iki litre olan özdeş kaplara tam dolacak şekilde boşaltılırsa. Şimdi biz bölümü bilmiyoruz. Bu yüzden buraya bx diyorum. Ama kalanı yirmi bir demiş biliyoruz. Şimdi bunu buraya nasıl yazabilirim? Arkadaşlar şöyle bir şey yazdım. X küp artı beş x artı k eşittir x eksi iki çarpı bx artı yirmi bir. Şimdi burayı nasıl yok edebilirim? K'yı bulacağım önce çünkü K, K'yı bilmiyoruz. X yerine iki verdiğimizde burası sıfır olur. Bx gider. X yerine iki veriyoruz. ikinin küpü sekiz. iki kere beş on artı K eşittir yirmi bir oldu. Burası sıfır olduğu için. K eşittir yirmi bir eksi on sekizden üç oldu. Şimdi biz K'yı üç bulduk. Şimdi arkadaşlar gelelim diğerine. Diğer bilgi. Demiş ki bidonun, bidondaki sıvının tamamı bir tanesinin hacmi x eksi bir litre olan özdeş kaplara demiş. Şimdi x küp dedim. Artı beş x artı üç, k'yı üç olarak bulduk. X eksi bir bu sefer x eksi bir çarpı qx diyeyim bölüme. Kalana da ne diyeyim? Kalana da e, ne diyeyim?
Şimdi arkadaşlar n'yi nasıl bulacağım? Bu sefer burayı yok etmek için bir diyorum. X, x küp bir koydum bir. beş çarpı bir beş artı üç. Burası sıfır olduğu için n kaldı? N eşittir kaç oldu? beş daha sekiz, bir daha dokuz. Şimdi arkadaşlar n'yi dokuz bulduk. Şimdi burası belki de sorunun kırılma noktası. Belki herkes buraya kadar gelmiştir. Şimdi cevaba da dokuz koymuşlar. Şimdi direkt işaretleyen çok insan, çok öğrenci olur bence. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Demiş ki hani hacmi x eksi bir litre olan özdeş kaplara tam dolu olacak şekilde boşaltılırsa son kabın tamamen dolması için kaç litre sıvı gerekir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Buraya boş bir yere yazayım. Şöyle bir şey düşünün. Ve böyle bir şey diyelim, burası biz kalan ne bulduk arkadaşlar? Son kaptaki suyun hacmi buraya göre ne oldu? Hani burası ne oldu? dokuz oldu. Burası dokuz. Kap neydi arkadaşlar? Kabın hacmi neydi? X eksi bir. X eksi bir hacmindeydi. O zaman kaç ne kadar doldurulursa burası dolur. Ne kadar su daha olursa x eksi bir dolar. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? X eksi bir eksi dokuz diyeceğiz. X eksi on. Cevabımız Diyarbakır arkadaşlar. Soru bu kadardı. Bence güzel bir soruydu arkadaşlar. Tam sınavda çıkabilecek seviyede bir soruydu. Ee, arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.